Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrardan bizim damdayız arkadaşlar. Vallahi bu aralar hava sıcak, bir yere gitmek istemiyorum. O yüzden bu aralar bizim damı tekrardan sardık. Bugün ne yapacağız? Şimdi aklıma, yani kafamıza tekrardan oturtturduk. Şimdi yukarıdan ne kadar dişimiz varsa arkadaşlar onların hepsini aldık, aşağıya indirdik. Çünkü hata yaptığımız nokta oldu. Ben dedim ki dişilerin hepsini aldık, aşağıya indirdik. Dişilerimizin hepsi burada kalsın. En başta yapmamız gereken buydu. En başta bunu aslında aklıma geldi de birkaç tane rahatsız kuş vardı. Dedim ki dişileri de içine koyup da daha dişilerimize rahatsızlık bulaştırmayalım diye yukarıya çekmiştik. Şimdi yukarıdan dişilerimizin hepsini seçtik, aşağıya indirdik. Bugün ne yapacağız? Dişileri ayırdık. Bunlardan yana bir problem kalmadı. Şimdi yukarıda şu büyük kümesimize ne kadar elvan güvercin varsa hepsini şu diğer kümese alacağız. Şu kümeste de ne kadar posta güvercinimiz varsa hepsini bu kümese alacağız. Çünkü uçan yavrularımızdan da şimdi büyüklerle artık küçükleri karıştıralım, tamam mı? Hem çüt olan dişilerimizi, ya bu senenin yavrularından dişilerimizi ortaya çıkarmış oluruz. Yani şu dişi şu erkek diye belirtmiş oluruz. Onun dışında postalarla elvanları ayırmış oluruz. Yani gönül rahatlığıyla elvanlarımıza bakmış olacağız. Gönül rahatlığıyla postalarımıza bakmış olacağız. Yani geçen videoda çekmiştik ya, ortalık karma karışık diye. Bugün onların hepsini ayırt edeceğiz arkadaşlar. Yani açtığımızda elvanı seyredeceğiz. Açtığımızda postayı seyredeceğiz. Baktığımızda bizim hanımefendileri <laughs> seyretmiş olacağız. Şimdi o zaman başlayalım en iyisi. Burada arkadaşlar şimdi bizim burada neler kaldı ona bir bakalım. Dişilerimizin hepsini getirdik. Sadece burada 2-3 tane bir yavrumuz var. Bak şu köşedeki kafası, bak şu beyaz olan yavru var. Bunu yukarıdaki kuşları ayırdıktan sonra bunu çıkartalım. Onun dışında sadece bak geri kalan hepsi dişi. Şu mülamansı da buraya indirdik arkadaşlar. İşte yukarıya dişileri çıkarttık. Artık bu alt kümesten mi neydense bir tane rahatsızlık yukarıya çıkmışsa baktım şunda biraz rahatsızlık var, direkt indirdim. Onun dışında dişilerimizin hepsi burada. 2-3 tane bir yavrumuz kaldı. Bir de şu Urfalı güllüler ve Numberkler kaldı. Numberkler burada kalmaya devam edecek. Bunlar damızlık olacak arkadaşlar. O yüzden iyicene pişsinler yani. Şimdi yukarıya bırakacağım. Kuşların arasını tekrardan diğer yavrular gibi olacak diye o riske girmek istemiyorum. Çünkü bunların babasının teki öldü. Bunları değerlendirmem lazım. O yüzden bunlar damızlıklarımız olacak. Bunlar dişilerimizin hepsi burada. Yukarıdaki dişilerin hepsini getirdik. Yukarıda dişi kalmadı. Sadece bu senenin yavrularının dişi kaldıysa bilmiyorum artık. Onlardan da fark ettiğimizi onları da aşağı indireceğiz.
Maşallah. Ordu gibi dişimiz varmış arkadaşlar. Yani dişi sayımız da fazla. Şu şekilde yapacağız. Elimizdeki fazla olan kuşların hepsini sahiplendireceğiz arkadaşlar. Yani alternatif kuşları elimize bırakacağız. Çünkü fazladan çok kuş elimizde. Onları hep boşaltacağız. Şimdi biz biraz önce bunlar kim olmuş? Bunlar bizim Taner'in kuşu. Biraz önce yukarıda yani kuşlarımızı bıraktık. Bunlar şu andan da geziyorlar. Hatta küçük iki tane yavrumuzu da bıraktık da. Biri burada çakmaklı alaca, diğeri nerede? Beyaz nerede? Bak beyaz gözükmüyor. Gitme, gitme sakın beyaz. İnşallah gitmemiştir. Yok, o da burada. Şimdi bunları hiç huzursuz etmeyelim. Bunlar da takılsınlar. Ne kadar beyaz beyaz diyorum ya. Ne kadar elvan varsa arkadaşlar bunların içinden çıkartacağız. Yavru mavru dinlemeyeceğiz. Bunların içine koyacağız. Burada da ne kadar posta güvercin varsa hepsini bu alanda toplayacağız artık. Yani tekrardan eski sistem gibi elvan bölümümüz posta bölümümüz olmuş olacak. Aynen mantıklı ya. Şey yapmayalım yani. Kuşları daha çok sıkıntı strese koymayalım. Hem şurası rahatlamış olur. Hem de burada da neyimiz var neyimiz yok görmüş oluruz. Hem elvanlardan hem de şeyden görmüş oluruz yani. Şimdi bunlar biraz takılsınlar. Şimdi çünkü yeni bıraktım. Şey yaparsak bir daha koyamazdık. O yüzden hiç o topa girmeyelim. Bunlar biraz takılsınlar. Öyle kapatalım. Şimdi bunlar iyicene bir dolaştılar. Şimdi artık üst dama geçelim. Ayırma zamanı başlasın. Gel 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 gel. Altta kırpık kuş kalmadı ya. Hepsi kalkıyor hemen. Şu son iki bıraktım yavruya kalkıp gitmemişse ondan sonrasında bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Çakmaklı alaca burada. Diğer çakmaklı burada. Beyaz olan olacak. Bir tane de beyaz olan. Şu muydu lan? Bence oydu yani. Şimdi bunlar da bu üst damda. Vallahi inşallah eksiğimiz yoktur. Ama gözüme az gibi geldi. Ya bu alttakilerini çıkarttık diye öyle geliyor gözüme. Şimdi o zaman şey yapalım arkadaşlar. Şimdi birazdan daha çok azalacak buradakiler. Buradaki postaların hepsini tek tek elimizden çıkartak. Tamam mı? Çünkü karışmasın. Çünkü buraya koyarsak bu sefer yenilemede sıkıntı olur. Aynen dur ya, biz bildiğimizi yapalım. Aman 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 aman. Yavrular kalkıyor ya, bir dakika.
Tamam. Bunu buraya sabitleyelim. Bu burada kalsın. Şu an bırakacağımız postaları bırakalım. Geçen sefer elemanları bıraktık. Bu sefer ise postaları tek tek bırakalım. İşin kötü yanını biliyorsunuz arkadaşlar. Biz daha bu postaları yormadık. Vallahi çok gözüme geliyor. Ay yavrular inşallah almaz. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu.
Şimdi arkadaşlar ne kadar posta güvercinimiz varsa bıraktık. Sadece bir tane döşü güllü vardı. Ben zaten onu elvanların içinde <laughs> sayıyorum. Şimdi Numberg de çıktı. Numberg'i bırakmak istemiyorum. Bunu tekrardan koyalım. Numberg de posta ama bunların içinde kalsın ya o. Hatta diğer buradaki Numberg'i de buraya alacağım ben. Şimdi burası biraz rahatladığı için bunlar bu tarafta kalsın Numberg. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bak şu an bıraktık postalar çok uç. Aşağıda ne güzel buraya çıktım, direkt burnu direkt dövüyorlar mı? Ne yapıyorlarsa burnunda sıkıntı çıkıyor. Ufak yavrular da alışıyor bak bu süreçte. Şimdi önce bir elvanlara bir bakalım. Elvanlardan ne kalmış burada? Burada elvanlardan bunlar var. Kırmızı macar, sarı çayçilimiz, göğ gümüşümüz, beyaz yapışkanlarımız. Tamam, burada posta kalmadı. Numberg var. Şu döşügüllü var. Pişpir var ya döşügüllümüz. Bu var. Bunlar burada kalsın. Şu sarı da zaten sarı macar elvanların içinde. Sarı macar olur. Onun dışında başka bir şey posta kalmadı burada. Şimdi buraya ne koyacağız? Kırpıklardan tekrardan bak bak yeni yeni alışıyor bak çakmaklar en son ama çıkarttıklarımızda. Şimdi buraya ne koyacağız? Buradaki Numberg'i koyacağız. Kırpık olarak. Onun dışında diğerlerinden ise ne kadar elvan kanatlı yavrumuz varsa, yani bu sene yavrusunun elvanımız varsa onları da buraya koyacağız tekrardan arkadaşlar. Yani bugün postalarla elvanları ayırmış olacağız. Gel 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 gel. Bunu da ayıracağım. Bu da o tarafa geçsin. Yani bu kümeste elvan kalmamış olacak. Gel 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 gel. Tamam.
Şunun yeri de burası da arkadaşlar. Lan dövüşmeyin lan. Yer kavgası başladı da bunlarda. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Burada ne kadar elvan varsa birazdan çıkartacağız hepsini. Bir şunları koyalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi böyle yaptık ya. Bu hafta içerisinde birkaç gün bu yuvada kalsın. Postalarımızın da hepsini yolarız artık biz. Çünkü bugün ayın 4'ü 5'i, yani bir 10 gün, yani işte ayın zaten 8. ayın 15'inde falan yolunuyordu. Biz olmazsa 3-5 gün veya o sürece kadar yolmuş oluruz yani kuşumuzu. Bu son olan yavrular da kimse karışma demiş arkadaşlar. Biz de karışmayacağız. Şimdi kırparsak da daha kötü olur. Çünkü posta büyük kuşlar buraya koyduk. Arada kalırsa kuşu zedelerler yani. Ekstra bir kümesimiz yok ki bunları koyalım. O yüzden kanatlı kalmaları kuşlar için daha sağlıklı şu an. Gel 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 gel. Şimdi dur bunları bir koyalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hepsi bir aşağıya insin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Neyse yemi yuvaya dökelim arkadaşlar. Yoksa yukarıdaki çatıdakiler inmeyecek. Yemliklere biraz dökelim. Çok dökmeyelim. Ah, yoksa sığmazlar, ayırdıktan sonra hepsini adam akıllı yemiyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Vallahi ben de şu an çok merak ediyorum. Ne kadar elvanımız var hepsini bir arada görmeyi ben de merak ediyorum harbiden. Gel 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 gel. Birkaç tane kaldı dışarıda. Şunları da koyarsak tamam. Hadi gel lan. Hadi lan şimdi kuş çıkacak ya. Sen de geç, sen de geç, sen de geç. Lan valla gelmeden koyalım. Neyse melamas yavru dışarıda kaldı. Şimdi hepsini koyduk. Şimdi bunların içinden elvanları tekrardan seçeceğiz arkadaşlar. Elvanları diğer kümese koyacağız. Yani biraz işimiz var yani damda. Şimdi melamansı da koyamadık. Bu biraz zayıf kaldı ya. Biraz enerjisini toplasa iyi olacak da. Bir dakika, hepsi orada bir kendini toparlasın. Kazıkları çıksınlar, elvanları tek tek seçeceğiz bunların içinden şu an. Biraz sanki yavrumuz mu eksik geldi bana, öyle mi geldi bilmiyorum. Yok, o son koyduğumuz yavrular içinde şu an. Şu beyazları şey yaptım da beyaz buradaymış. Diğeri de burada. Şimdi buradan karamsarla ikisi tamam burada. Elvanları hep ayıracağız burada. Vallahi şu an yer kavgaları başladı. Elvan ve postalarımızın hepsini ayırdık. Şimdi burada gördüğünüz bu senenin hepsi postalar arkadaşlar. Yani önceki dönemin postaları ile şimdiki postalarımızın hepsini birleştirdik. Şimdi bunların içine bir tane elvan geri kalmadı. Tabi kuşumuzu renklendirdik. Biraz elvan gibi duruyor ama bu renkli olanların hepsi posta arkadaşlar. Yani burada şu an elvan kuşumuz kalmadı. Bir en baştan gösterelim. Bak şuradan en başta bir gösterelim.
Şu kuşumu sandım ki kaybolmuştu, Allah'tan buradaymış. Şu an videoyu durdurdum, ona baktım nerede diye. Gözümüz çarpmadı. Dediğimiz gibi arkadaşlar kuşlarımızın hepsi burada, bak postalarımızın hepsi burada. Şu an bunların içinde birkaç tane dişimiz var. Bu senenin yavrularından dişiler var. Tahminlerimi alayım dişilerden yana. Şu kuş dişi zaten biliyorum onu. O bir dişi. Onun dışında şu kuş tahminim dişi. Tamam mı? Şu alacağımız dişi. Beyazdan şüpheliyim. Onun dışında şu yok. O değil. Molar erkek. Şu liz kuş dişi tahminim. Şu beyazdan bilmiyorum. Kafa biraz toparlak ama işte daha bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç tane dişilerimiz var. Ama bu sene öyle çok bir abartılı bir dişimiz yoktur. Mesela morlar sütünün erkek atıyor. Bak şu erkek zomur zomur ötüyor. Orada ötüyor. Diğer küçüğü ötüyor. Yani sayılı sadece birkaç tane dişimiz var bu sene. Yani beklediğimin çok çok altında dişi var. Yani neredeyse yarı yarıya dişi bekliyordum. Sadece birkaç tane dişi çıktı. Şansımız ama neydense birkaç tane sadece dişimiz çıktı. Şu kişi bir erkek. Bu İstanbul'un yavrusu arkadaşlar. Kuyruklarını yoldum. Dedim biraz daha kendini iyi toparlasın. Belki de beyaz atar diye bir umuduyla yolduk kuyruklarını. Kuşlarımız dediğimiz gibi aha buradalar. Bunlar postalarımız. İnşallah bunların uçumlarını seyredeceğiz. Şimdi telefon geldi bana. Bizim kuyruğu beyaz yokmuş, tamam. Sabah bıraktık. Tam burada şu beyazın kardeşi var ya, kuyruğu beyaz alacaların. Onu da bizim Taner Gil tutmuş. Sabah olan yavrular biraz uçuyorlar ya. Onlarla beraber artık sıcaktan mı nedense gitmiş konmuş. Taner! Bırak bırak! Onu bırak bırak! Hadi hadi! Bu kuştan tutulmuş aklım ermedi ya. Akşam bırakacak orada. Yani ben hiç fark bile etmedim çünkü yavrular falan hepsi karışık ya. Biraz önce abisi aradı, dedi sen bir yavrun bizde diye, bir kuşun bizde diye. Allah'tan <laughs> ayağında ayağımıza numarası yazıyor ama biliyor yani ben kuşlarımı. Ha? Bırak bırak. <laughs> Tamam bırak. Bak bıraktı. Bu nasıl gitmiş tutulmuş ya.
Vallahi işte yavrularımız böyle eksik olduğunda hiç fark bile etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan koyacağız. Diğer yavrularla. Gel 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 gel. Şimdi birazdan elvanları göstereceğim size. Dur bir gelsin. Aslı bir kere öpe mi çalayım ne diyeyim bunu? Vallahi bir kere öpe mi çalayım ne diyeyim? Ya sıcaktan bu böyle yaptı. Yoksa normalde ırkının kesinlikle yapan bir kuşu değil yani. Anası o kadar sağlam ki. Babası zaten İzmir postası. Soyunu bilmiyorum ama temiz yerden aldık onu. Ya sıcakta yavru oluyor yani böyle şeyler. Gel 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 gel. Bak geri uçtu. Şu ne? Şu bizim değil. Şimdi bunları kapatacağız. Bunu da yuvaya koyalım. Elvanları birazdan göstereceğim size. Şunu da bir yuvaya koyayım arkadaşlar. Onu da içeriye koyduk. Aha burada reisimiz sıcaktan olmuş arkadaşlar artık. Şimdi bunların da yemlerini falan verdik. Bunlar da tamam. Başka bir isteğimiz şeyimiz kalmadı. Bu arkaya da bir tane kaçak kondu. Dur. Uçmamışsa dur size şu aradan göstereyim. Dur bak. Bak duvarın üstünde belki görürsünüz bak şimdi bir dakika. Lan gözükmüyor. Bak duvarın üstünde göğü var. Yavru bir tane göğü var. Şimdi bunlar tamam. Burada bir problem kalmadı. Şimdi ise elvanlara bir bakalım. En çok şu an dışarıya bırakıp seyretmek istiyorum ama bırakırsak bir buraya koyamazdık. İkincisi hava çok sıcak. Bunlar ise arkadaşlar hep emektarlarımız, elimizle düzdüğümüz elvan kuşlarımız. Kim abilerimizin hep hediyeleri burada. Kimisi yavrudan düzdüğümüz kuşlar. Bu kara misaatleri Yusuf'ta <laughs> yumurta olarak getirmiştik. Maşallah da büyüdü. Eskiden video falan çekmediğim dönemde hep kara misaat uçururdum arkadaşlar. Seviyorum yani çünkü kara misaatleri. Şimdi burada bak elvanlarımızın hepsi burada. Şu da var ya, yerini kimseye vermiyor. Bunlardan arkadaşlar şimdilik aklıma koyduklarımdan birazını satacağım. Yani bir tane kondu arkadaşlar. Dur bir tane kuş kondu bırak. Gel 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 gel. Bu ne lan, bir dakika. Gel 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 gel. Öpe gider sökeceğim direkt. Gel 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 gel. Bir dakika bir dakika öpeceğim bunu. O ne lan? Gel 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 gel. Bir tane kondu yakaladım bak. Bu ne lan?
Bir tane yakaladık. Bu şansımıza nereden geldi bu böyle? Kanatları bu şekilde bak. Bir tane çakmaklı. Kafasının şurasında biraz beyazlıklar var. Nasıl oldu değil mi? Ayakları da boş şu şekilde. Bunu şuranın içine atalım. Bir dakika, tekrardan elvanlara geleceğiz. O diğeri de daha orada. Bunu buraya bırakalım. Bir dakika. Bir tane çakmaklı. Dediğimiz gibi elvanlarımız daha burada arkadaşlar. Elvanlarımızı da bu sene maşallah çoğalttık biraz. Yavrudan hep biraz çoğalttık. Bunlardan sadece bir tanesi Yusuf'un Hollanda'sı. Şu Hollanda Yusuf'un, şu da bizim. Ama bu ikisi kardeş. Eğer elvanlarımızı satmazsak bu ikisini de uçuracağım ben. Yusuf'a bedelini ödeyeceğiz. <laughs> Baştan sarımız, İstanbul'umuz, beyaz yapışkanlarımız. Numbekleri buraya aldım. İkisi de burada kalsın. Bunlar ikisi de erkek tek arkadaşlar. İkisinin de dişi problemi var. Dişilerinden yana hayır göremedik. Dişiler niye böyle oldu bilmiyorum ya. Yusuf abi hakkını helal et. Vallahi bu dişiler bu sene niye böyle çıktı? 2 senede, geçen sene ben kısmet olmadı, nasip olmadı. Bakın ona haktan hayırlısı ya. Şu kuşu satarım büyük ihtimalle. Bunu çıkartacağım. Urfalı güllüler çıkartacağım ikisini. Şu göğümüşkuru çıkartacağım. Çok güzel bir göğümüşkuru ama çıkartacağım. Onun dışında şu sarıyı çıkartacağım. Sarı macarı çıkartacağım. Biraz kuş eleyeceğim ama burada. Yani elvanların hepsini satmasam bile birazını satacağız. Birazını çıkartacağız yani. Bu şekilde o kaçak durayın arkasında bir tane de kısmetimize yakaladık şimdi. Şans eseri geldi. Bu şekilde. Minamas yavruyu koyamadık içeriye. Onu da koysaydık kafamız daha rahat ederdi. Sıcak hava, dışarıya kuş bırakmak istemiyorum.
O yüzden. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Son dakika bir tane kaçak yakaladık. Bir tane de arkamızda var zaten. Şans eseri kondu da dibimize kondu, direkt öpledik zaten. Dediğimiz gibi elvanlarla postaların hepsini ayırdık. Dişilerimizi ayırdık. Dişilerimiz altta. Uçanlar postalarımız burada. Diğer erkek elvanlarımız da burada. Bakalım haktan hayırlısı, yani hepsini klasına göre ayırdık arkadaşlar. Bakalım haktan hayırlısı. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bizi eğer izlerken keyif aldıysanız bir beğeni tuşuna bile bassanız yeterli. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.